Bu şekilde. Kıymetli misafirlerimiz, Allah güzeldir, güzelliği sever. İnsanın da kendi ruhundaki güzellikleri, tabiattaki güzellikleri bulup ortaya çıkarmasını ve onu diğer insanlarla paylaşmasını ister. Bu düsturdan yola çıktığı için gelenekli, geleneksel sanatlarımız daima güzeli arayış içinde olmuş ve tabii o güzelliği şekillendirdiği zaman da kendi ruhunu şekillendirdiğini asla aklından çıkarmamıştır. Bu bakımdan böyle bir sanatın devamı, geleneği olduğumuz için ne kadar şükretsek azdır. Ve bu geleneğin devamını sağlayan kurumlara da huzurlarınızda ne kadar teşekkür etsek azdır. Zeytinburnu Belediyesi'ni ve Geleneksel Sanatlar Derneğimizi huzurlarınızda kalbinizin alkışlarını duyarak bir kere daha tebrik ediyoruz. Her biri kendine has güzelliklerle programımızı teşrif eden kıymetli misafirlerimiz, açılış ve protokol konuşmalarının ardından 7 dalda dereceye giren değerli sanatçılarımıza ödüllerini takdim edeceğiz. Yarışmaya aslında 280 sanatçımız başvurmuştu. Bunlardan 46'sı ödüle layık görüldü. Sergileme ödülüne layık görülenler birinci, ikinci ve üçüncülere bugün ödüllerini takdim edeceğiz. Ama önce açılış konuşmasını yapmak üzere Geleneksel Sanatlar Derneği Başkanımız Sayın Ahmet Akçan'ı huzurlarınıza davet ediyorum.
Sayın Müsteşarım, Sayın Zeytinburnu Belediye Başkanım, Sayın İl Kültür Müdürüm, saygıdeğer hocalarım, kıymetli misafirlerimiz, Geleceğin Ustaları Geleneksel Yarışması ödül törenine hepiniz hoş geldiniz. Geleneksel Sanatlar Derneği, köklü bir geçmişe sahip olan geleneksel sanatlarımız ile bu kapsamda yer alan sanat dallarının gelişmesi için emek veren sanatçı ve akademisyenlerin bir araya getirilmesi ve bu alanda üretilecek çalışmaları desteklemek amacıyla, temel amacıyla kurulmuş, 2003 yılında kurulmuş bir dernektir. Bu yönüyle baktığımızda Türkiye'de kurulmuş en eski geleneksel sanatlarla ilgili sivil toplum örgütüdür diyebiliriz. Geleneksel sanatlarla ilgili bugüne kadar 2003 yılından bu yana pek çok sergi, sempozyum,
Saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Son yıllarda hüsnü hat, tezhip, ebru, çini, katı, kalem işi gibi geleneksel Türk sanatları olarak nitelendirdiğimiz görsel sanatlarımıza olan ilginin yoğun bir şekilde artması sevindiricidir.
Geleneksel sanatlar olarak adlandırdığımız bu görsel sanatlara devlet birimleri, özel kurumlar ve özel kişiler tarafından gösterilen ilgi önemlidir bizim için. Bu konuda birçok etkinlikler yapılmakta, sergiler, sempozyumlar ve yarışmalar düzenlenmektedir. Bu etkinlikler sanatçıları ve sanatseverleri son derece desteklemektedir. Sanatçılar daha nitelikli eserler üretip bu eserleri sanatseverlerle paylaşmakta, koleksiyonerler ise koleksiyonlarında bulunan eserleri ihtiva eden nitelikli kitaplar hazırlamakta ve bu eserleri sanatseverlerle paylaşabilecekleri ve koruyabilecekleri özel müzeler açma çalışmaları yapmaktadırlar. Ayrıca yurt dışından gelen öğrenci sayısında da geleneksel Türk sanatları ile ilgili olarak önemli bir artış vardır, kayda değer bir artış vardır. 2014-2015 sanat ve kültür döneminde geleneksel sanatlar konusunda planlanmış ve uygulamaya geçmiş birçok etkinlik bulunmaktadır. Bu etkinliklerden birisi de Zeytinburnu Belediyesi ve Geleneksel Sanatlar Derneği tarafından düzenlenen Geleceğin Ustaları Geleneksel Sanatlar Yarışması'dır. Bu etkinlik jüri üyelerinin yarışmaya katılan eserleri tarafsız ve titiz bir şekilde değerlendirmeleriyle takdire şayan önemli bir yarışma olma özelliği kazanmıştır. Biz Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi, Güzel Sanatlar Fakültesi, Geleneksel Türk Sanatları Bölümü olarak bu nitelikli etkinliklerin daima arkasındayız. Geleceğin Ustaları Geleneksel Sanatlar Yarışması'nda emeği geçen tüm kurumları, özellikle Zeytinburnu Belediye Başkanlığı'nı, seçici kurul üyelerini, yarışmaya katılan sanatçıları maddi ve manevi desteğini esirgemeyen kurumları kutluyor, teşekkürlerimi sunuyorum.
Sayın Taşkale'ye teşekkür ediyoruz. Şimdi de İl Kültür Turizm Müdürümüz ve tabii Seçici Kurulumuzun Başkanı Profesör Doktor Ahmet Emre Bilgili'ye takdim ediyorum.
Sayın Müsteşarım, sevgili başkanım, çok değerli seçici kurulu üyelerimiz, sanatçılarımız, sanatseverlerimiz, hepinize saygılarımı sunuyorum.
Bu etkinliğin en önemli boyutu geleceğe yatırım yapmasıdır. Bu projenin en önemli boyutu geleceğe yatırım yapmasıdır. Çünkü adı üzerinde zaten geleceğin sanatçılarını şimdiden yetiştirmiş oluyoruz, kurgulamış oluyoruz, geleceğe yatırım yapmış oluyoruz. Tabii Ahmet Bey kardeşimin de dediği gibi 2010 Ajansı'nın en büyük amaçlarından birisi de yaptığı projelerin devamlılığını sağlamak idi. Bunlardan çok azı devamlılığını sağladı. İşte bu projede bunlardan birisi oldu. Gerçekten niteliği yüksek bir proje. Biz de bu sene seçici kurul başkanlığı gibi bir görev yaptık ama tabii biz burada yöneticilik yaptık daha çok. Yoksa seçici kurul üyelerimizin hepsi kendi alanında çok derinlikli insanlar. Onun için ben onlara gerçekten çok teşekkür ediyorum. Tabii ki bakanlığımızın desteğini Sayın Müsteşarımız belirtecek. Ama bu işlerin devamlılığı çok önemli. Biz bir işe hızlı bir şekilde girişiriz ama devamlılığını pek getiremeyiz. Onun için bu işin devamlılığını getirmede katkı yapan özellikle derneğimize ve ev sahipliği yapan belediye başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Ve yine bu işin devamını diliyoruz. En büyük özellik bu. Tekrar teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Profesör Doktor Ahmet Emre Bilgili. Şimdi de Zeytinburnu'nu sadece biz hizmet değil, kültür vadisi haline getiren Zeytinburnu Belediye Başkanımız Sayın Murat Aydın'ı takdim ediyorum. Buyurun.
Efendim merhabalar, hayırlı günler. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Saygıdeğer müsteşarım, değerli hocalarım, hanımefendiler, beyefendiler, basın mensubu arkadaşlarım. Tekraren sizleri saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Öncelikle bu organizasyonun gerçekleşmesine katkı veren herkese, önce mesai arkadaşlarım başta olmak üzere çok çok teşekkür ediyorum. Bu projenin paydaşlarına, ortaklarına çok çok teşekkür ediyorum. Sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Cenab-ı Hakk'a şükrediyorum. Zeytinburnu'nda bu güzellikleri bizim yaşamamıza imkan verdi, fırsat verdi, şükürler olsun. Zeytinburnu halkına da özel teşekkürüm var. 16 yıl öncesine gidiyorum. Ben 4. defa seçildim. İlk seçime göre son seçimde %270 daha fazla oy alarak seçildik. Zeytinburnu nüfusu bu arada %20 kadar da arttı.
ZEYTİNBURNU Belediyesi'nin 16 yıl önceki gerçekleşen bütçesinin yaklaşık 3 katı imkanı biz kültür amaçlı olarak kullanıyoruz. Yani şu an veya 2014 yılından bahsedecek olursak 2014 yılında ZEYTİNBURNU Belediyesi kültür sanata, kültürel faaliyetlere, kültürle ilgili yatırımlara, gençlerin bu anlamda yetişmesine katkı vermeye yönelik olan yatırımlara 16 yıl önceki ZEYTİNBURNU Belediyesi'nin maddi anlamda 3 katı destek veriyor. Bizim 16 yıllık süreç içerisinde bütçemiz 70 misli büyüdü. Bunun kaynağı ZEYTİNBURNU halkıdır. Ben huzurlarınızda hemşehrilerime canı gönülden teşekkür ediyorum. Yine biraz önce serginin açılışında ifade etmiştim. Ama orada konuşma ortamı çok müsait değildi. Şunu ifade edeyim. 2009 senesinde halkımızın önüne çıktığımda bizim seçim vaatlerimizden en önemlilerinden ilk ikisinden bir tanesi kültür belediyeciliği yapacağız demiştik. Şunu söylemiştik ZEYTİNBURNU halkına. Kültür sanat denince Türkiye'mizde kültür sanatla belediyeler bir araya getirildiğinde insanların aklına ZEYTİNBURNU Belediyesi gelecek. Biz bu anlamda bir farkındalık oluşturacağız. Diğer ifadesiyle bu alanda tebarüz edeceğiz demiştik. Sağ olsun halkımız da bize destek verdi, vize verdi. İkinci vaadimiz o da dua alma projesiydi. Ben öyle nitelendiriyorum. Sosyal belediyecilik yapacağız demiştik. O anlamda da yapmış olduğumuz çalışmalar var. Tabii ki klasik belediyecilik hizmetleri mutlaka ama mutlaka olacak. Kültür sanatla ilgili, kültürle ilgili yatırımlar, yapılan işler beni inanılmaz heyecanlandırıyor. İşte bu yolda sizlerden destek alıyoruz.
Ya da biz sizlere destek vermeye çalışıyoruz imkanlar ölçüsünde. Ben çok çok teşekkür ediyorum. Geleneksel Sanatlar Derneğimize, Mimar Sinan Üniversitemize, Kültür Turizm Bakanlığımıza, müsteşarımıza, il müdürümüze, katkı veren herkese ama herkese çok çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten anlamlı bir iş, kalıcı bir iş, yüzyıllar sonrasına bırakacağımız değerler oluyor bunlar. Tekraren katkısı olan herkese çok çok teşekkür ediyorum. Bu yoğun temposunda bizleri yalnız bırakmayan Kültür Turizm Bakanlığımızın müsteşarı değerli hocam Haluk Hocama geldikleri için sizler adına da Zeytinburnulu hemşehrilerim adına da çok çok teşekkür ediyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. İnşallah seneye yine burada olacağız. Bu sürdürülebilir bir proje olmalı ve olacak da. Biz burada olduğumuz sürece inşallah olacak. Sonrasında da bizden sonrakiler sahip çıkar diye umuyoruz. Saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun.
Teşekkür ediyoruz Sayın Başkanım. Şimdi de kültürümüzün bütün motiflerini çok iyi bilen
Ve buraya sanatsever olmaları hasebiyle koşarak gelen sevgili Zeytinburnu ve diğer Zeytinburnu dışında İstanbul'dan gelen dostlarımız. Bugün Kültür ve Turizm Bakanlığı olarak Ankara'nın dışında bir kültür başkenti özelliğini her zaman taşıyan İstanbul'un Zeytinburnu'nda, İstanbul'un hemen burnunda bulunan Zeytinburnu'nda böyle bir faaliyete, böyle bir etkinliğe gelmekten dolayı büyük bir memnuniyet duyduğumu ama daha çok bu memnuniyetin içerisinde biraz da bakanlık olarak kıskançlık bulunduğunu ifade etmek istiyorum. Keşke hep birçok beldede, birçok ilçede, birçok büyük şehirde bu kıskançlığı her zaman duyabilsek bakanlık olarak ve koşa koşa canı gönülden bu tür etkinliklere gelebilsek. Onun için ben bu çalışmaya baştan beri destek veren çok aziz dostum, kıymetli belediye başkanına, yine sevgili meslektaşım İl Kültür Turizm Müdürü'ne, Ahmet Emre Hocama ve seçici kurulundan buraya en azından öğrenci yetiştirerek destek veren hocalarıma ve tabii herhalde bugün en kıymetli, en müstesna kişiler eserleriyle buraya katılan birinci, ikinci, kaçıncı olursa olsun en azından eser ortaya koyabilen kişiler. Kültür ve Turizm Bakanlığı olarak sanatçılara verdiğimiz önemi bu sene Büyük Kültür Sanat Ödülü'nde En azından bir kere daha göstermiş olmayı düşündük. Büyük Kültür Sanat Ödüllerinden bir tanesi ilk defa bir hoca efendiye verildi. Mersiye okuduğu için, Mersiye Han olduğu için Hafız Celal Yılmaz'a verildi. Mersiye geleneğini 60 yıldan beri Sebici Hüseyin Efendi'den devralarak bugüne kadar getirdiği için kendisine Büyük Kültür Sanat Ödülü tevdi edildi. Bunun dışında Mersiye Hanlık yine UNESCO'ya başvurularak bir dünya hazinesi olarak, yaşayan kültür hazinesi olmak dışında da bir dal olarak teklif edildi. Ve bu Mersiye Hanlık da sadece Türkiye adına değil, Türkiye'den başlayıp Irak, Azerbaycan, İran, Afganistan'a kadar giden bir ortak coğrafya adına verilmiş oldu. Hepinizin malumları Ebru zaten UNESCO'nun listesine girmiş oldu. Ebru artık biraz önce de konuştuk Ebru üstadlarıyla. Ebru artık aldı başını gidiyor. Yani bizim neredeyse elimizden çıktı, uçtu gitti. Ufku açık olsun inşallah. Uçabildiği kadar, gidebildiği kadar gitsin inşallah. Diğer birçok sanat dalı da yine artık geleneksel olmaktan öteye geleceğe taşınmaya başladı. En keyifli tarafı o.